Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar daha önceden bir kere ben duman dansı diye tütsüyle ilgili küçük bir video paylaşmıştım. Tekrar işte bunu görmek isteyenler ya da o videoya denk gelmeyenlerin dikkatine. Şimdi ruh nedir diyenler, ruh dumanın ta kendisi. Şimdi sizin için tekrardan aynı bir test yapıp göstereceğim. Arkamda olan arkalar, benim sürekli yanımda olan, işlem yaptığım zaman aktif olan ruhlar. Şu an kendinizin yanımda olduğunuzu belli etmenizi istiyorum. Beni duyuyorsanız tek bir uzun çizik olarak havaya kalkın. Toparlanın. Toparlanın. Teşekkür ederim. Şimdi yayılın. Alttan yayılmaya başlayın. Daha geniş. Daha geniş. Daha geniş. Teşekkür ederim. Şimdi toparlanın. Toparlanın. Dikey havaya doğru toparlanın. Gördünüz mü? Nasıl toparlanıyor? Şimdi duman dans etmenizi istiyorum. Öyle bir kıvranın herkes şaşırsın. Öyle bir güzel kıvranın ki herkes şaşırsın. Duman dansı istiyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Teşekkürler. Şimdi toparlanalım bakalım. Toparlanalım. Toparlanın lütfen. Dikey havaya doğru. Aferin size. Tekrar yayılın. Geniş yayılın. İki tarafa yayılın. Bir sağa bir sola yayılın. İyi ki varsınız. Duman dans edelim.